Merhaba sevgili çocuklar. En son dersimizde şah çekmeden kurtulmanın yollarını incelemiştik. Bunu tekrar edelim hemen. Örneğin kale A8 hamlesine gelerek kaleyi bu noktaya getirerek beyaz şah çekmiş olur. Yani şaha saldırmış olur. Şah çekmeden korunmanın 3 yolu var demiştik. 1. Kaçmak. 2. Almak. 3. Perdelemek. Yani bu beyaz kale şu an buradan şaha bakıyor. Bu şah burada bulunamaz. Yani şahı koruması lazım siyahın. Bunun için 3 yol var. Kaçmak, perdelemek ve almak. Son dersimizde almak konusuna bakmıştık. Yani bu durumda fil A8 alabilir. Ona bakmıştık. Bugünkü dersimizde kaçmak konusunu inceleyeceğiz. Yani burada şah buradan kaçabilir. Şimdi burada gördüğünüz durumdaki gibi çocuklar her zaman hem kaçmak, hem perdelemek, hem de almak aynı zamanda olmuyor. Bazen sadece bu üç tane savunma yolundan birini seçmeniz gerekiyor. Örneğin bir sonraki konumumuzda, buradaki bir konumda sıra beyazda ve beyaz buradan şah çekiyor. Siyah korunmak için hangi yollar var bir bakalım. Perdeleme var mı? Yani vezir ve şahın arasına konulacak bir siyah taş var mı? Yok. Bu piyonlar geri gidemediği için bunlar buraya gelemez. Peki veziri alabilecek bir taşı var mı siyahın? Yine hayır. Demek ki sadece ne kaldı? Kaçmak. Şah buraya gelerek kaçmış olur. Bir sonraki örneğimizde yine aynı şekilde beyaz kalesini buraya getirip şah çekerse bakalım korunma yolları var mı siyahın? Hangi yollar vardır? Kaçmak, almak veya perdelemek. Kaleye alabilecek bir taş var mı? Hayır. At çapraz gidemez. Kale yine L şeklinde gidemediği için kimse yiyemez bu kaleyi şu an. Perdeleme. Şah ve kalenin arasına hiçbir taş konulamıyor siyahlardan. Kale çapraz gidemez, at yan gidemez. Demek ki sadece kaçmak kaldı. Yani şahı kaçıyoruz. Burada beyaz filini buraya getirerek şah çeker ve siyahın sadece kaçma yolu kaldı. Çünkü yine filin önüne ve fil ve şahın arasına konulacak bir siyah taş yok. Fil alabilecek bir siyah taş yok. Sadece kaçmak kaldı. Ve son örneğimiz bu durumda beyaz at C7 şah çekerse zaten çocuklar At şaha saldırdığı zaman ve yani şah çektiği zaman kaçmak, almak ve perdelemek savunma yöntemlerinden sadece iki tanesi kalıyor. Kaçmak ve almak. Çünkü perdelemek at şah çektiği zaman olmuyor. Niye? Çünkü at diğer taşların üzerinden atlayabiliyor. Bu daha önce çalışmıştık. Demek ki sadece kaçmak veya almak kalıyor ki burada da at alabilecek bir taş olmadığı için sadece kaçma yolu kaldı. Şah buraya kaçar. Bu şekilde bugünkü dersimizde şah çekildiği zaman kaçma, savunma yöntemi öğrendik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi haftalar.